İçerideyim. Perikarttaki kanı boşaltıyorum. Kalbin üzerindeki basıncı azaltıyorum. Damar yolundan 4 ünite tam kan, 2 taze donmuş plazma verin.
Nabzı hissediyorum.
Monitörde kalp hasarı görünüyor.
Miyokard yırtılmış olabilir.
Sanmıyorum. Çok kan kaybetti. Kalbin beslenmesi bozulmuştur.
Kalp atışı 29 BPM hocam.
Nabzı düşüyor.
Tamam. Kalp masajına tekrar başlıyoruz. Bir ampul daha adrenalin verin. Dolaşıma zaman tanımamız lazım. Hadi kızım. Hadi.
Hocam, asistoli.
Hocam.
Ölüm saati 10:47.